İmkansız şeyler.
Arkadaşlar, e, Sametcan merhaba, bu videoyu görüyorsan.
Yumruğunuzu ağzınıza sokamazsınız. Telefonunuz
Artık YouTube'dan çektiğim videolarımı ben izlemeye başladım. Daha fazla izliyorum artık. Ve çoğunlukla videolarımı çalıyorsun. Bugün videolarını izleyeceğim ve çaldıklarına bakmayı deneyeceğim.
İmkansız şeyler.
Bir de bir tane video çekmişsin arabayla ilgili. Kanka araba güzelmiş. Ama çok büyüktü ve yanlış anlama birazcık bebeksi gibi duruyordu ama sen sevmişsin. Biraz sevdim ben de. Two.
La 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 la.
Sus. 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 Bunu da benden çaldı. Neden çalıyor ya? Yok bunu çalmadı, bunu çalmadı, bunu çalmadı. Allah'la prim kasılmaz. Help me. Help me. Lan sikim korktum be. Üf. Ya çalma çalma ya. Boşuna mı diyorum, çalma ya. Çalma. Çalma ya. Görüyor benden çalıyor. Çalmasın artık, mutlu olurum ya. Bunu da yani bunu da ben yapmıştım. Çalmış ya. Bunu da çalmış ya, yeter. Üf, niye çalıyor bu ya?
Arkadaşlar galiba ay
Yok yazmam. Bak yine gece oldu videosu. Hayır. Ama sağ ol. Bunu da benden çalmışsın herhalde. Oha oldu. Tamam. Ha, örnek bu video, bu videoyu da benden çaldı bu.
Şogetten yiyorum. Şogetten. Şogetten.
Ben çektim diye çekti o.
Şogetten. Hadi bakalım tadı nasılmış.
Ve o çikolataya bir bakalım.
Kuşu boynu bak.
Ben sadece ilk gördüğümde benden çaldığını sandım.
Kuşumuzu açalım.
Ondan dolayı çoğunu izlemedim.
Tadını tabi göstermeyeceğim.
İnşallah kanka şok ettim diye Dubai çikolatası gösterme.
Şogetten nerede? Ha, şogetten. Şöyle bir şey. Hayır. Şogetten şöyle bir şey. Ya şura.
Şogetten değil bak, şoget.
Şogetten bunun ismi. Bakın. Böyle bir çikolata. Şu şogetten bir açayım da ben şunu bir.
Kanka o şogetten değil yalnız.
Hemen şunu bir açıp geliyorum.
Sametcan o şogetten değil.
Bakalım güzelmiş bir bunu bir yemek yiyeceğiz. Ay yemek verelim.
Göster bakalım şu götten miymiş?
Şu kahvede.
Paket görünüşünden belli. Şogetten öyle olmaz.
Bakalım. Şöyle şogetten. İnşallah güzeldir.
Oğlum şogetten değil ya, yalancı. Veya sen şogettin sandın.
Alayım. Çok iyi lan.
O şogetten değil ama.
Ben bir tane daha alacağım. Çok iyi. Şogetten ye.
Bak Sametcan, kendin de video çekebilirsin. Benimkileri çalmak zorunda değilsin bak. Ben sinir oluyorum. Şu Şogetton videosunu benden çekiyor ya. O çikolata ne acaba? Şogetton olmadığı belli de.
Çok iyi lan. Çok iyi. Çok iyi.
Lan canınızı mı çekmesini istiyorsun? Ben yedim bıraktım.
Dubai çikolatasından daha iyi lan.
Ama haklısın.
Abi. Onun içine bir de e,
E?
kötü fıstık koyuyorlarmış. Şöyle bir şeyler diyorlar. Galiba gerçek. Ama bir de niye güzel biliyor musun? Şogetten olduğu için. Şogetten olduğu için çok iyi.
O Şogetton değil ama.
Yani Şogetten de Şoget. Arkadaşlar şöyle bir kanal var. Rolls Bebiş Kazım diye bir kanal var.
Hı. Bana ifşa. <laughs> Ya ya ifşalama beni.
Ona sakın abone olup like atmayın. Niye? Çünkü bizim okulda zorbalık yapıyor.
Neyse. Ya Samet ifşalama beni.
Herkes görüyor.
yüz on güzel.
Sometimes I wish I could just make. Only hackers can.
Bu videoyu herkes çekiyor. Bunu da benden çaldı gibi. Bunu kendisi yaptı.
English or Spanish?
Çoğunu kendisi yaptı aslında. Mario videosu benden. Redstone, Endstone. Ee, git kanka şarkıyı bırak. Ya telefon ne yapıyorsun ya? Sizin de telefonunuz böyleyse like atın.
Da yalnız mısın?
Hay aman o. Aman okuduğumun yeter be babamın telefonu.
Acıktım.
Telefonu döverek halledebiliyorum.
Bir çaka at, bir çaka at, bir çaka.
Ya aslında videolar güzel ya. Benden çalmasa daha iyi olacak.
Bugün okul olduk.
Alkış.
Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz Dubai.
Ben bu çocuğa ne desem de diyeyim ki çalacak. Çal kanka çal. Başka türlü like alamıyor musun ya? Lan.
Lan. Video çalıntı. Ben jumpscare atıyorum diye bu da atıyor. Ben sinirleniyorum. Ama Sametcan yine de sağ ol, videoların güzelmiş. Eğleniyorum bazen. Hadi görüşürüz. Bu videoyu görüyorsan yorum yap. Çaldın ama videolarımı.